Israrla yanlış söylediğimiz kelimeler geliyor. Action! Gelin gelin burada olacak.
Pardon.
Buyurun.
Ay ben de influencer'ım da e, likit için gelmiştim. Kaçıncı kattaydı acaba?
Ne?
Ay hani var ya kozmetik markası Likit.
Hanımefendiciğim liked mı?
Ay evet.
Likit demiyoruz. Liked. Üçüncü kat.
E sıradaki event neredeymiş ya?
Ben tanımıyorum Levent falan.
Ay yok ne Levent'i ya? Event, anne çocuk eventi.
Hanımefendiciğim organizasyon anlamında mı?
Evet.
Event diyoruz. Event değil. Eskiler başka ya, nostaljik.
Ah ben de çok seviyorum ya eskileri. Hatta şey derler ya vintage.
Öyle okumuyoruz. Vintage, vintage.
Ee artık bir sonrakine beni de davet edersiniz.
Bu sektör için biraz eksiklikleriniz var.
Ay ne gibi ya?
Size isterseniz bir soru sorayım, cevaplayabilecekseniz gelin.
Tabii.
Biz neyiz?
Influencer.
Pardon?
Influencer şekerim.
Bazıları söylemişti zaten, bunları söyleyemediğinizi üzgünüm.
Kim o influencerlar? Hı? Kim?
Ee, güvenmeyin tüm influencerlara.
Bana isim verin ya. Kim bu düşmanlar, nankörler?
Aramızda bir sürü düşman var, sürü nankör var ve bakan kör.